Sevgili tarih severler, çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Neden? Çünkü uzun süredir beklediğimiz şey oldu. Hürrem Sultan'ın da yıkandığı hamam artık ziyarete açıldı. Şimdi onu göreceğiz. Lütfen beni takip edin. Bakın burası Cariyeler Taşlığı. Cariyeler Taşlığı olarak bildiğimiz bu yer. Düne kadar şu görmüş olduğumuz bölgede bir şerit vardı. Bu şeritten dolayı biz buraya giremiyorduk. Hakikaten dar bir alandı, rahat da konuşamıyorduk. Yetkililere çok teşekkür ederim. Şerit açıldı ve bakın burası geniş geniş artık bizim konuşabildiğimiz, o en özel mevzuları anabildiğimiz bir yer haline geldi. Önce size burayı anlatayım. Yani Cariyeler Taşlığı'nın artık ziyarete açılmış olması bizi mutlu ediyor. Ne demiştik? Topkapı Sarayı'nda haremde dört çeşit kadın yaşıyordu. Valide Sultan padişahın annesi, padişahın eşleri, kalfa ve ustalar ve bir de bekar genç kızlar. Yani cariyeler demiştik. Şimdi bakın buraya dört yol ağzı diye bir isim taktım. Neden dört yol ağzı? Bir yol Karaağalar Taşlığı'ndan geliyor. Bir yol şuradan altın yola doğru gidiyor. Bir yol padişahın annesinin avlusuna, Valide Sultan Taşlığı'na gidiyor. Bir yolda sizin en çok merak ettiğiniz yer, Cariyeler Taşlığı'na gidiyor. Kıymetli tarih severler, çok heyecanlıyız. Bakın bu müjde bize tam bir sene önce verilmişti. Bir sene önce Topkapı Sarayı yönetimi dokuz yeni yeri ziyarete açıyoruz demişti. Bu dokuz yerden beşini açtılar, dört tanesi ertelenmişti. Ve bizim de heyecanımız kursağımızda kalmıştı. Ben de ara ara soruyordum. Ne zaman açılır, ne zaman açılır? Ramazan'dan sonra açacağız demişlerdi. Ve ben üç haftadır saraya gelmiyordum. Ve müjdeli haber bugün girer girmez bu müjdeli haberi öğrendik. Hürrem Sultan'ın hamamı ziyarete açılmış. Hürrem Sultan'ın hamamı derken Hürrem Sultan'a ait bir hamam değil. Yani cariyeler taşlığı ve Hasekiler taşlığının hamamı. Haremde dört çeşit kadın yaşar. Bir, padişahın annesi. Ondan bir tane olur, iki tane olmaz. Valide Sultan. İki, padişahın eşleri. Ondan elbette birden fazla var. Üç, kalfa ve ustalar. Yani haremi yöneten, cariyelere eğitim veren ve onlara statü, nitelik kazandıran eğitici kadınlar, disiplini sağlayan kalfa ve ustalar. Dört, bekar genç kızlar. Yani cariyeler. Cariye dediğimiz zaman lütfen oryantalistlerin asırlardır anlattığı, uzaktan ön yargıyla, düşmanlıkla anlattıklarıyla kafalarımızı karıştırmayalım.
Bunlar bir Osmanlı'ya düşman. İki Osmanlı'yı zaten bilmiyor. Bilmediği için kör göz, bir de harem sır saklanan bir yerdir. Sırların saklandığı bir yer. Kadınlar dünyasında sır saklama vardır. Bugün de öyledir. Kadın kadına gezmeklere gidilir. Her şey konuşulur. Kocalarını yerden yere vururlar. Akşam eve hiçbir şey olmamış gibi gelirler. Tertemiz. Ve bir de mutlu gelirler. Çünkü bütün sıkıntıları atmışlardır. Bizim hanımdan biliyorum yani. Ben diyorum ya gidiyorsun sıkıntılı bir geliyorsun kuş gibi, sen anlamazsın diyor. Tabii sonra sonra çözüyorsunuz olayı. Haremde de böyledir. Her şeyi konuşurlar ama hayatta bunları dışarıda kocalarına anlatmazlar. Zaten anlatmamaları da doğru olandır. Velhasıl haremde böyle bir yer. Kadınlar dünyası. Dört çeşit kadın var. Bu bekar genç kızlar ırkına, rengine, diline, dinine bakılmaksızın sadece kalitesine, liyakatine, kabiliyetine göre alınırdı, okutulurdu, yetiştirilirdi ve burada Enderun'da okuyan delikanlılarla küfüv, denklik durumuna göre evlendirilirlerdi. Bu kızlardan bazıları ben evlenmek istemiyorum der miydi? Derdi. Ben istemiyorum derdi ve burada kalfa usta olarak yıllarca kalırdı. Yaşı kırk olurdu, elli olurdu. Derken derdi ki ya ben artık evlenmek istiyorum. Yaşına denk bir paşa dul kalmış diyelim İstanbul'da. Onunla evlendirilirdi. Yani taşraya çera edilirdi. Bir kız mezun olurken Enderun'dan biriyle evlenmeyeyim, Enderun dışı biriyle evlenmek istiyorum diyebilirdi. Yani böyle hakları, kuralları vardı. Tabii bir şehzade evleneceği zaman da dünyanın en kaliteli kızları burada olduğu için adaylar buradan seçilirdi. İşte elektrik aldın, alamadın, pastanede buluştun, görüştün. Böyle şeyler yok. Anne baba görüyordu, uygun görüyordu ve evleniyorlardı. Yani bugünkü gibi hayatta düşünmeyin. Ve Hürrem Sultan da bu kızlardan bir tanesiydi. Bugün Hürrem Sultan için Rus diyen var, Ukraynalı diyen var, şu bu diyen var. Biz bunların hiçbirisini bilmiyoruz. Bildiğimiz tek bir gerçek var. Hürrem Sultan Kırım'dan getirildi. Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Yavuz'un hanımı kimdi? Hafsa Sultan. Hafsa Sultan kimdi? Kırım Hanı Mengli Giray'ın kızıydı. Mengli Giray'ın kızı olarak evlendireceği oğlu, evleneceği yaşa geldiğinde Şehzade Süleyman kızı nereden getirdi? Kendi genç kızlık sarayından getirdi. Anadolu'da abes bir söz vardır. Affedersiniz diyerek söyleyeceğim. Evlendirecek kızı oğlu olanlar ne der? İlle köyümüzden olsun köpeğimiz olsun der. Yani ben kendimden biliyorum. Annem akrabalardan biri evlendirmek için çok uğraştı beni yani. Bak düşü, yüzü dışarıda, çıkınca sorun yani. Ama tabii başarılı olamadı, o ayrı mevzu. Herkes kendi bulduğuyla evleniyor. Yani niye oğluna kızı kendi seçiyor? Kendine gelin bakıyor zaten. Oğluna hanım bakmıyor. Hani geçinebileceğim, uyuşabileceğim. Aynı şey damat için de geçerli.
Ve Hürrem Sultan Kırım'dan getirildi. Belki bir Kırım Tatarıydı. Bakın bilmiyoruz. Benim aylar evvel turuma Kırım Tatarı bir anneyle kız katıldı. Sapsarı saçlar, ikisinin de çakır mavi gözler. Dedim ya siz kimsiniz? Biz Kırım Tatarı izlediler. Bütün grup fotoğraf çekildik onlarla. Ben dedim Hürrem Sultan'ı görmek isteyen onlara baksın. İkinci Selim'in sapsarı sakalları var. Hürrem Sultan'ın saçlarından. Yani onun için bilmiyoruz. Ama bilsek de hiç önemli değil. Irkının ne olduğu bizi ilgilendirmiyor. Bu kadın buraya alındı, okutuldu, yetiştirildi. Önce cariyeydi ama üst düzeydi. Çok kaliteliydi. Kırım Sarayı'ndan elenerek buraya gelmişti. Burada da bir anda kalitesini gösterdi ve şehzade ile evlenecek kızlardan biri oldu. Ve hakikaten ikinci eş olarak Mahidevran Gülbahar Hatun'dan sonra evlendi Kanuni ile ve evlendikten sonra bakın bir kural vardır, cariyelik kuralı. Cariye ne demek? Köle kadın demek. Şimdi mesela bana soracaksınız. E bunlar İslam dörde kadar evlilik vermiş, bu nasıl oluyor? Bakın bunu bugünün şartlarında anlamamız çok kolay değil. Kur'an-ı Kerim sizin için temiz olan tek eştir diyor. Tek. O dörde kadar olan şey zaruri durumlardadır. Mesela bundan değil elli, yüz, üç yüz sene önce büyük savaşlar vardı. Burada iki yüz bin kişilik bir ordu, burada iki yüz bin kişilik bir ordu birbirine giriyordu. Bir günde yüz bin, yüz bin iki taraftan erkek ölüyordu. Ve bir günde iki taraftan yüzer bin erkek, iki yüz bin kadın dul kalıyordu. Bugün aramızda hanımefendiler var. Kadınlar hem çocuk yapıyor hem kariyer yapıyor, yapabiliyor. Bundan değil üç yüz sene, elli sene önce yapabiliyor muydu? Mümkün değil. Zor işlerdi. Kadının hayatı daha zordu. Hele bir kadının dul kalması elli sene öncesini düşünün. Bak beş yüz demiyorum. Ne kadar zordu. Onun için himaye nikahı diye bir şey vardı. Dörde kadar evlilik zaruri durumlar için söz konusuydu. Diyeceksiniz e, dörde kadar diyorsun ama bu padişahlar maşallah sekiz, on, on beş almış. Bu iş nasıl oluyor? Şimdi bu köle kadın hukukuyla evlenilen bu kadınlar, az önce anlattım size uzun uzun. Köle kadın hukuku nedir? İşte kötü yola düşmüş bugünkü kadının durumu gibi herkesin kolay kolay evlenmek istemeyeceği, eş olarak görmek istemeyeceği konumdalar. Ama İslamiyet'in esasında ne vardır? İnsanı kurtarmak vardır. İnsanı kurtarmak. Bugün evlendirecek oğlu olan bir kişi, İslamiyet'in ruhunda insanı kurtarmak vardır. Hangi hal ve şartta olursa olsun. E bugün evlendirecek oğlumuz var. Çocuk gidiyor, kötü yola düşmüş bir kadını seviyor, geliyor, ben bununla evleneceğim diyor. E hangimiz evet deriz? Kimse evet demez. Sana uygun değil, sana yakışmaz deriz. Başkası kurtarsın deriz. Halbuki tarihte köle kadın diye bir durum var ve bu kadınlar da kurtulmak, birinin kocası olmak, yuvası olsun, çocuğu olsun istiyor. İslamiyet bu durumdaki kadınlarla dörtten fazla evlilik yapılabilir diyor.
Ve bu şekilde bu kadınlar kurtulabiliyorlar. Nikahsız mı bu evlilik? Hayır değil. Köle kadın nikahı diye bir nikah var. Buna istifraş nikahı deniliyor. Hürrem Sultan istifraş nikahı ile evlenmiş bir kadın. İyi vallahi bir özgür kadınla evlen, bir köle kadınla evlen. Hayır, böyle bir durum yok. Köle kadınla evlenirseniz üzerine özgür bir kadınla evlenemezsiniz. Özgür bir kadınla evlenirseniz üzerine köle bir kadınla evlenemezsiniz. Şu an sizinle gelmiş olduğumuz bu avlu Topkapı Sarayı'nda haremde ilk kez ziyarete açılıyor. Bakın Türkiye tarihinde ilk kez bu avlu ziyarete açılıyor. Peki bu gördüğümüz avlu nedir? Cariyeler ve hasekiler avlusudur. Hasekiler. Haseki ne demek? Bir köle kadınla padişah evlendi. Ve bu köle kadın hamile kaldı ve bir bebek dünyaya getirdi. Bebek dünyaya getirdiği anda bu kadın ne oluyor? Haseki oluyor. Hürrem Sultan'ın ünvanı neydi? Haseki'ydi. Haseki Hürrem. Yani çocuğu dünyaya geldiği anda İslam hukukuna göre kadın direkt özgür kadın oluyor. Özgür kadın. Bu çok önemlidir. Ve bu kadınların hayatları kurtulmuş oluyor. Dörde kadar evlilik var demiştik. Mesela bir padişahın aynı anda dört tane hasekisi var. Bu hasekiler nerede kalıyor? Hemen göstereyim. Bakın birinci oda şu görmüş olduğumuz oda. Padişahın dört hasekisi. Birincisi bu görmüş olduğumuz oda. İkinci oda bu görmüş olduğumuz oda. Bakın şu gördüğünüz oda ikinci oda. Üçüncü oda, şöyle geçeyim. Bu görmüş olduğumuz oda. Üçüncü oda. Dördüncü odada şu ilerideki oda. Yani padişahın dört hasekisi bu gördüğünüz odalarda kalmakta idi. Bu odaların da restorasyonları devam ediyor. Bittiği zaman inşallah buralarda ziyarete açılmış olacak. Peki şurası neresi? İnşallah saray yakında burayı da açacak ziyarete. Geçen yıl bunun müjdesini verdiler. Topkapı Sarayı tarihinde, bakın şuradan böyle görüyoruz. Vay be. Topkapı Sarayı tarihinde çok özel bir merdivendir bu. Halk arasında, saray halkı arasında kırk merdiven diye geçer. Ama kırk değil, elli üç tane basamağı vardır. kırk merdiven. Burayı açacaklar. Buranın altında da şu an restorasyonu bitmiş olan bir yer var. Haremin hastanesi. E, harem kadınlara ait bir dünya. Kadınların hastalıkları başka, sağlıkları başka, doktorları başka. Onun için burada tam teşekküllü bir kadın hastanesi var. Hatta hastanenin arkasında bir meyyit odası var. bin dokuz yüz yetmişlerde oranın restorasyona giren hocamız bize dedi ki, o odaya girdiğimde hala ölü kokusunu hissediyordum dedi. Yani morg gibi yani. Orada vefat etmiş olan kadınların cenazeleri yıkanmakta idi. Harem hastanesi, oranın da restorasyonu bitti. İnşallah açılacak, bekliyoruz. Yani şu an haremin taşlığına girmiş bulunmaktayız. Şimdi burası Hasekiler taşlığı olduğuna göre bekar genç kızlar, bakın buradan aşağı iniyorsunuz. Buradan aşağı, oradan da iniş var. Orada hani Mellin Kalfa'nın gravüründe Üç katlı böyle birimler vardı ya, ahşap, onlar var. Ama aşağıda onlar daha restorasyona muhtaç. Onlar restore edildiğinde bile sivil halk ziyaretine açılmayabilir. Çünkü her yer ahşap. Ahşap olduğu için ona tırmanmak, etmek mümkün değil. Belki uzaktan gösterirler ki böyle bir şeyin olmasını ben de çok istiyorum. Peki size bir soru soracağım. Hürrem Sultan, Valide Sultan oldu mu olmadı mı? Şu arkanızda bir kapı var. O kapının arkası, hemen şöyle gösterelim. Bakın orada bir kapı var. O kapının arkası Valide Sultan'ın dairesi. Valide Sultan oldu mu olmadı mı? O Valide Sultan dairesi hiç kaldı mı kalmadı mı? Kalmadı. Kalmadı. Neden? Kocasından önce öldü. Valide Sultan olmak istiyorsanız bir, padişahla evleneceksiniz. İki, adamı öldüreceksiniz. Yani adamdan uzun yaşayacaksınız. Sonra üç, bitmedi. Çocuğunuzun padişah olduğunu da göreceksiniz. Görmezseniz Valide Sultan olamazsınız. Hürrem Sultan yazık garibim bin beş yüz elli sekizde kocasından sekiz sene önce öldü. Onun için Valide Sultan olmadı. Hatta hep Hürrem Sultan'ı böyle çok aşırı güçlü bir karakter, devletin iç işlerine müdahale eden, böyle şirret bir kadın gösterirler. Ben bunların hiçbirine inanmam. Niye? Kocasının hayattayken öldüğü bir kadın. Hepimizin sülalesinde vardır. Kim? Güç zehirlenmesi yaşamış nineler. Bunlar kocalarını erkenden öldürürler. Yani adamlar erken ölür. Bu kadınlar çok uzun yaşar. yetmişi sekseni görür ve güç zehirlenmesi yaşar. Artık her şeye bak, birbirinize bakıp güldüğünüzü görüyorum. Çünkü hepinizin sülalesinde var onlardan. Bunlar güç zehirlenmesi, eli maşalıdır bu teyzeler. Ve bunlar her şeye müdahale olurlar. Hürrem Sultan kocası hayattayken öldü. Güç zehirlenmesi yaşayan bir kadın benden duymak istiyorsanız söyleyeyim. Kösem Sultan. Kocası birinci Ahmet yirmi sekiz yaşında öldü. Ve bu kadın yıllarca yaşadı. Kumasının oğlunun hükümdarlığı Genç Osman sarayda. Kendi oğlu dördüncü Murat döneminde sarayda. Kendi oğlu Sultan İbrahim döneminde sarayda. Torun dördüncü Mehmet başa geçiyor. Kadın babaanne. Aa, git artık ya git. Sen artık eski saraya gideceksin. Artık bu torunun anası var. Bu valide sultan olacak. Gitmiyor, ben hala buradayım diyor. E o kadar diretirsen perdenin urgan ipi yani. Yapılacak bir şey yok. Ben inanmıyorum ama dördüncü Mehmet torun padişah onunla alakalı plan yaptığı söylenilir. Onunla alakalı. Bu dünyada en tehlikeli varlık nedir? Çocuğu olan bir kadındır. Anne yani. E Hatice Turhan Sultan eli armut toplamıyor. Kösem Sultan torunla alakalı plan kurarsa birazdan gireceğimiz odanın perde urgan iplerinde boğularak idam edilecektir Kösem Sultan. Bundan dolayı koltuktan herkes kalkmasını bilecek. Yani kalkmamış, uzun yıllar durmuş, güç zehirlenmesi yaşamış, kocasından sonra yıllarca. Hürrem Sultan'ın böyle bir durumu yok. Kocası hayattayken ölmüş bir kadın. Bu kadın eğer haseki ise, ki hasekiydi, bu dört odadan bir tanesinde kaldı. Bakın bunu size net söyleyebilirim. Hürrem Sultan Topkapı'da nerede yaşadı? Bu dört odadan biri. Ya bu odada kaldı, Ya bu odada kaldı, ya bu odada kaldı, ya da bu odada kaldı. Yani yüzde yirmi beş tutturma şansımız var, o kadar söyleyebiliyorum. Peki beş vakit namaz kılan bir kadındı. Abdestini nerede alıyordu? Tam arkanızda, burada alıyordu. Şu görmüş olduğumuz yer. Hürrem Sultan abdestini burada alıyordu. Burada hep Hürrem Sultan üzerinden gidiyoruz. Sadece Hürrem Sultan değil. Onun gelini olan Nurbanu Sultan. Onun gelini Handan Sultan. Safiye Sultan. Yani bunlar da namaz kılan, abdest alan insanlardı. Abdestlerini burada alıyorlardı. Peki nerede yıkanıyordu? Normalde içeride kayınvalidenin, yani e, Valide Sultan'ın da hamamı var. Valide Sultan olmadığı için hiçbir zaman Valide Sultan hamamında yıkanmadı. Haseki hamamında yıkandı. Hürrem Sultan nerede yıkandı? Beni takip edin. Hamamı, yıkandığı hamam ilk kez ziyarete açıldı. Buyurun giriyoruz. Evet, burası. Bakın birazdan Valide Sultan'ın hamamına gireceğiz. Valide Sultan'ın hamamı göre, hamamına göre çok daha mütevazi bir hamam. Şu an girdiğimiz kısım nedir? Soğukluk kısmı. Soğukluk, ılıklık ve sıcaklık. Bakın burada bir tane ocak var. Soğuklukta kış aylarında üşümesinler diye yine de bir ocak yakılıyor. Normalde hamamın içine biz böyle açık bir ocak görmeyiz. Hamamın arkasında külhanda bir ocak görürüz. Ateş, cehennemlik. Ama burada ilginç bir şekilde soğukluk kısmında da bir ocak var. Aslında bu hamamın kalitesinin daha düşük olduğunu gösteriyor. Valide Sultan'ın, ki birazdan göreceksiniz. Buraya göre çok daha business bir hamam. Hasekilerin hamamını görmüşken bir de Valide Sultan'ın hamamını görelim sizinle beraber. Tabii ki Haseki hamamlarına göre çok daha ultra lüks. Ha, normalde bugün bizim kullandığımız nice kaplıca hamam tesisine göre çok mütevazi. Padişahın annesi işte burada kalıyordu. Valide Sultan hamamı. Bu gördüğünüz havuzda mesela Hasekilerde böyle bir havuz yok. Böyle bir küvet yok. Burada kirini kabartıyordu. Kafesin içinde kesesi yapılıyordu. Kese kafesin içinde yapılır. Sadece çok güvendiği iki kişi girer, başkaları giremez. Kapı kapanır ve kilitlenir. Neden? Çünkü kese sırasında acizsin, sırtını dönüyorsun. Arkanda milletin ne yaptığı belli değil. Biri hançerleyebilir, ucu zehirli bir iğneyi dokundurursa bittiniz. Onun için bu kafesli sistem padişah ve Valide Sultan hamamlarında illaki vardır. Bunları burada görmüş oluyoruz. Hemen ılıklık kısmına tekrar geçiyoruz. Bakın burası ılıklık kısmı.
Burası da soğukluk kısmı. Şöyle soğukluk kısmını görüyoruz. Burası da Valide Sultan'ın tuvaleti. Bunları görmüş oluyoruz. Hemen şöyle geçelim ılıklık kısmına. Tabii geçerken hamamın of hamamın içinde kullanılan muhteşem eşyalar var. Bakın bunlar öyle kolay kolay her yerde göremeyeceğiniz detaylar. Bu gördüğünüz mesela Madame Montagu, İngiliz Büyükelçisi'nin karısı. Hamama giriyordu. Kadındı çünkü. Kadın olduğu için Müslüman Türk kadınlar dünyasının mahremini görebiliyordu. Mesela Osmanlı'da kadınlar hamamda gayet yüksek nalınlar kullanırdı. Kenarları da zilli. İlli olacak bunlar. Ses çıkacak, edecek. Neden yüksek? Hamamda yerde dolaşan pis su ayaklarına değmesin diye. Hatta Madame Montagu diyor ki bunun tepesine nasıl yürüyorlar ben anlamıyorum diyordu. Türk kadını çok temiz bir kadın diyordu. Onların evine, konağına gittiğiniz zaman mis gibi sabun kokar diyordu. Hiç ben ter kokan bir kadın görmedim diyordu. Çünkü gusül dolaplarında anlık yıkanıyorlar. Onun dışında haftada bir hamamlarda ter atıyorlar. Bugün bizim evimizdeki banyolarda yıkanma oluyor mu Allah aşkına? Şampuanı döküyorsun, faş faş tependen su, iki duş alıyorsun. Bu yıkanmak falan değil. Yıkanmak demek derideki toksinleri atmak demek. Bu neyle oluyordu? Bu terlemeyle oluyordu. Kir atmak, ter atmak, keselenmekle oluyordu. Ve bunlar, bu kadınlar burada bunu mükemmel yapıyorlardı. Bakın Osmanlı kadını uzun saç severdi. Erkeğe benzemek istemezdi. Mesela büyük annelerinizi hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum, on yaşında rahmetli oldu. Büyük annem doksan küsür yaşındaydı. İnce ince kafasına kırk tane örgüsü vardı. Bakın eski kadınlar saçlarını ince ince uzun örer. Niye? Çünkü saçı ördüğünüz zaman onun içine kir girmez. İnce ince hamamda kadınlar birbirlerinin saçlarını önce açarlar. Herkes birbirine yardım eder. Sonra yıkanılır, sabunlanır, keselenir. En son hamamdan çıkmadan hepsi birbirinin saçını ince ince upuzun örer. Büyük annem doksan küsür yaşındaydı, kafasında kırk örgü vardı. Yani onları muhakkak ördürür, açtırır. Çünkü bir hafta on beş gün o saç örgüsü kafada durur. Onun içine toz girmediği için hiçbir zaman saç kirlenmezdi. Açık saç kirlenir, örgülü saç hiçbir zaman kirlenmez. Bu çok önemli bir gelenektir. Hamam tasları tılsımlı, vefkli kullandıkları taslardı. Buhurdanlıklar, kokular ve aynalar olmazsa olmaz. Bakın o günün hareminde kullanılan muhteşem işlemeli, üzeri küfi, Kur'an ayetleriyle bezeli, temizlik ayetlerinin yazılı olduğu burada bir e, aynalarda görmekteyiz. İçeri girelim. Ilıklık bölümüne geçelim.
Bakın burası ılıklık bölümü. Ve burada tuvalet var. Hani insan olur ya, yıkanırken bir defa hacet ihtiyacı duyar ve duyduğunda alaturka tuvalet. Bakın belki bu gördüğünüz tuvaleti Hürrem Sultan kullandı. Bu arada yine hamamlarda kullanılan ibrikler, delikli sahanlar, buhurdanlıklar, hamam tasları, peşkirler. Peşkir diyoruz. Havlu sonradan çıktı. Bunun adı peşkirdir, hamam peşkirleri. Ve aynı zamanda şerbetler. O sıcak çok hararet bastığında soğutulmuş şerbet ikramları da söz konusuydu. Burada çok güzel canlandırmalar yapmışlar. Bakın Levni'nin minyatürleri bunlar. Surname minyatürleri. Sultanahmet Meydanı'nda bildiğiniz maketten hamam yapmışlar. Maketten hamam yapılmış. Ya müthiş bir şey. Görüyorsunuz. Ve tekerlekli bir şekilde hamam yürütülüyor. Ve bakın hamam yürütülüyor. Canlandırma yapmışlar. Minyatürleri canlandırmışlar. Sultanahmet Meydanı bakın dikili taş ortada, örme taş solda. İbrahim Paşa Sarayı arkada. İbrahim Paşa Sarayı'nın seyir teraslarında millet geçit resmini izliyor. Ee, bir tane de atın sırtında ne var? Odunlar var. Hamamda yakılacak odunlar. Bu detaylar burada gözükmekte. Ve sıcaklık bölümü. Burası çok dar. Buraya bir şerit konulmuş. Sıcaklık bölümüne giremiyoruz ama giremesek de buradan gösterelim. Bu kurnaların başlarına oturuyorlardı. Tabureleri vardı. Bir musluktan sıcak, bir musluktan soğuk su geliyordu ve burada yıkanıyorlardı. Yani Hürrem Sultan'ın kaldığı oda, abdest aldığı şadırvan ve yıkandığı hamam şu an ziyarete açılmış durumda. Bunların şahsında sizi acilen Topkapı Sarayı'na, hareme bekliyoruz. Hürrem Sultan'ın şahsında yüzyıllarca saray kadınlarının çocuk dünyaya getirmiş hasekilerin nasıl bir ortamda yaşadığını kendi gözlerinizle görmeniz için. Topkapı Sarayı Harem'den selamlar.